Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi size yapmak istediğimi göstereceğim. Geçenki videoda söylemiştim bunu. Ee, abone olursanız sevinirim. Like, yani beğenmeyi de unutmayın. Çok güzel olur. Şimdi bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Önce bir şu şuradan gitmesi lazım. Heh. Şimdi buraya gel. Neredeydi bu? Neredeydi? Bu da değil. Ha, demirlerdeydi. Kova. Kovaydı değil mi? Evet. bir, iki, üç, dört tane kova. Hadi beş tane yapalım. Niye diyeceksiniz? Niye beş tane kova yaptın? Ee, videonun bir tane adamın videosunda gördüm. Adam bunlara suyu dolduruyor. Evet, doldur. Niye doldurmuyor bunu? Hayır canım, su dolduracaksın ya. Çok basit bir şey, su dolduracaksın. Doldurdun mu nasıl? Kaldır bunu. Evet, doldur. Ya doldur işte. Nasıl dolduracaksan doldur. Yine akşam oldu. Ben gidiyorum yatmaya. Ben bunu bir doldurulmasını bir öğreneyim, hemen geliyorum arkadaşlar. <coughs> Evet arkadaşlar. Lan sen nereden girdin buraya? Ya bunlar nereden giriyor içeri? Kapı da kapalıydı. Ca- Açık bir yer de yok.
Ben bunu anlamıyorum ya. Delik mi var bir yerde? Yo. Tuvalet de güzel. Yani bakın hatta kapak bile ne yaptım tuvalete. Buraya da lavabo gelecek ama onu daha nasıl yapacağımı bilmiyorum. Burası da banyo. Öyle yani. Şimdi evet. Suları doldurdum. Ama dışarıda canavar olduğu için ben dalga mı geçiyorsun benden? Uyuyalım, bir sabah olsun. Ondan sonra gördüğümü size göstereceğim. Ondan sonra hemen gidiyoruz zaten. Şöyle elimize kılıcımızı alalım. Kapımızı da kapatalım, kimse içeri girmesin. Bunlar zavallılar da güzelce ne yanıyor. Sen de gel. Her zaman lazım olur. Dereye olsun. O siyah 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 siyah. Yatak için. <clears throat> Ha, şurada bir de şeyimiz vardı. Şunu al. Şunu yerine koy. Şu ağacı da ekelim. Bir, iki, üç. Şimdi şuradan bir aşağı inelim. Buf, gitti canım. Karnımız da acıkmış. Hemen şuradan bir tavuk yiyek. Buradan kuyuya düşüyorduk. Şimdi arkadaşlar adam aynen böyle yapıyordu. Şimdi şurayı kazalım. Şu stokların hepsini boşaltmamız lazım ama.
Sen değil ulan. Şaban'ın film dedikleri gibi. Şimdi dört kovayla mı yapıyordu? beş kovayla mı yapıyordu? Orasını tam hatırlamıyorum. Onun için ben beş kova aldım. Şunu da şuradan bir alalım. Bunu böyle yapıyordu. Ondan sonra şuradan niye olmadı? Ha, şimdi oldu. Buradan böyle bol bol taş çıkartıyordu adam. Yanma. Niye? Aynısını lavlan da yapıyordu ama. Bunu size gösterecektim. Yani taş lazım olur da bulamazsak aynen bu şekilde. Allah Allah. Şimdi olmadı mesela. Niye olmadı anlamadım. Şş, düşme. Şu kovalar bana lazım olmayacak. Onun için atıyorum bunları. Sağlık olsun. Devam ki. Ha, ne tarafa doğru gidecektik? Bu tarafa doğru gidecektik. Bu tarafa doğru gidelim ama önce bir şu etlerimizi yanımıza alalım. Şunun da çok canı kalmamış. Bunu da kullanırız. Yürü. Hadi bismillah. Gezeceğiz, tozacağız, dolaşacağız. Ortalığı keşfedeceğiz.
Ya benim hedefim şu an şey, e, şey bulmak, e, yerleşim yerleri bulmak. Bu aralardan ya bir şeyler alabilmek, bir şeyler kazanabilmek, bir şeyler alabilmek. Düşme, düşeceğini biliyordum. Niyetim o. Onun için sizden beraber gezip hem birazcık eğleniriz, savaşırız, şey yaparız. Hem de e, ha bir de şey toplayacağım şunlardan. Bahçe yapacağım için kendime. Bunlar da lazım olacak. Yiyin lan. Ellemeyeceğim. Etim var, fazlası lazım değil. Sonra ölüyorum gidiyor. <clears throat> Ne tarafa doğru gideceğimi bilmiyorum. Şöyle şuraya doğru gidelim. Bakalım ne var, ne çıkacak önümüze. Ha bazıları var, e, mod yükleyebiliyor, yüklüyor. Ben bu telefona bir şey yok, öyle mod mod bir şeyler yüklemek istemiyorum. Şurada mağara var. Mağaraya girelim mi? Mağaraya girelim mi? Şunu bir al. Aha ne kırıldı. Bakalım mağarada ne var. Torçlarım nerede benim? elli iki tane de torcum var. Şöyle aydınlat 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 aydınlat. Gidelim bakalım ne varmış buralarda. Korkmuyorum değil. Korkuyorum. Niye korktuğumu da anladınız. Gel lan buraya. Şöyle eşek seni. Canım gitti. Birazcık canım da olsun öyle gidelim. Sevmiyorum ya. Vallahi sevmiyorum. Yani bu kadar heyecanı sevmiyorum. Canım doluyor. Şurayı ışıklandır.
Şuradan bir çıkış var. Bakalım nereye gidiyor bu çıkış. Ha, tamam. Buradan devam. Aydınlata aydınlata diyorum ki girdiğim yeri bileyim. Bir de aynı yere girmeyelim. Çabuk kırk bir kaldı ya. Evet, burası son. Şuradan birazcık kömür toplayalım. Az sonra lazım olacak. Torcumuz az olduğu için birazcık kazalım. Ya bu e, eh, kırılacak zamanı buldum. Bir tane daha varmış. E, diamant nereden buluyorum? Ne kadar kazmam lazım? Ne kadar derine gitmem lazım ki onu bulayım? Şimdi buradan bir daha geri. Burada bir şey çıkmadı. En azından geldik yani buraya da. Gelmedik demeyiz. Şöyle aydınlata aydınlata. Oo, uf, canım gitti. Canımın gitmesini hiç sevmiyorum. Önce bir yukarı bakalım. Ha, buradan çıkış var. Evet. Biz çıkmak istemiyoruz. Biz devam etmek istiyoruz. Dediğim gibi bir şeyler toplamayacağım. Of. Burada ne bakır var böyle ya.
Tabii ki illaki bir şey geliyor oradan. Sen nesin? Vallahi şu an tüylerim diken diken. Bana bak. Bir şey verdi mi? Yok, bir şey vermedi. Devam ki. Buradan bir yere gidiyor mu? Yok, buradan da bir yere gitmiyor. Bir reklam daha girdi. Yok, bu taraf bir şey değil. Devam aşağıya mı yukarı mı? Bir önce yukarıya bakalım. Şu çiçekler bir gitsin şuradan. Ben buraya gelmiş miyim? Yok. Ama buraya gelmişim. Ve burada da bir şey yokmuş. Bir dakika. Ben bu yukarıdan çıktım. Böyle geldim. Buraya. Şurayı bir kaz bir bakalım burada ne var. Orada bir şey yok. Oradan çıktım, buraya geldim. Arkadaşlar şu an bakıyorum bir şey var mı diye. De bir şey yokmuş. Buradan çıkabilirim yani. Her yerini araştırdım. Şuradan birazcık bakır alak mı ya? Değil mi? Birazcık bakırımız olsun. Bakır değil mi o? Evet. Dünyanın torcu gitti ya. Şşş. Neredeysen çık.
Bana bak, saklanma. Hiç sevmem bak, hiç sevmem. Tuvalet. Heh, bir sen eksiktin, patla. Bu da bir patlıyor, iyi patlıyor. Bir de bir patlıyor, hiç güzel patlamıyor. Hayırdır? Sen hayırdır? Oo, karnımız aç. Tamamdır. Voila. İn lan orada aşağı. Soytarı seni. Soytarı. Aha bir tane daha geldi. Nereden geldiğini görmüyorum. Şuradan bir çık. Şöyle bir şey yap. Buraya da sıkıştık, gördünüz mü? Şöyle kapatalım şurayı bir. Bir canımızı fullleyelim. Heh. Huy. Heyecan yapıyorum değil mi? Evet. Bayağı bir heyecan yapıyorum. yirmi bir dakikada olmuş. Hadi bakalım, Allah'a emanet olun. Bay bay.